Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir konuşma yapacağım. Bugün Dünya Kızlar Günü. Annenize söyleyin. Kızlar Günü'nüzü kutlasınlar. Unutmayın. Her Kızlar Günü kutlanır. Benim anneme de hayır ikna edemedim ama kutlayacaklar. Merak etmeyin. Siz de annenizi ikna etmeye değil de o haftaki insan dedi. Size de göndermiş olma. Şu mu yani? Evet o. O hiç iyi bir işaret değil. Onun adı ne biliyor musun? Acil pislik, kötü. Sizi sadece kötü yapmaya çalışıyor. Ne? Böyle bir ad yoktu ki. Hiç değilse. Oluyor. Bitti. Bugünlük benden bu kadar. Güle güle.